Avengers!
Num num eat it up. Four play, okay, three, two, one. You know I'm the hottest. You ain't never got.
Aykırı Film'den herkese merhaba. Bir zamanlar Marvel filmi izlemek nasıl popüler kültüre dahil olmanın kolay yoluysa, şu anda Marvel filmlerini hunharca eleştirmek ve Scorsese haklıydı demek bir o kadar popüler. Trendler böyledir. Devamlı şekil değiştirirler. Dünün kahramanları bugünün idam mahkumları olurlar. O yüzden sevdiğimiz, değer verdiğimiz şeylerin popüler kültür okyanusunda boğulmasını izlemek en istemediğimiz şeydir. Bu sebeple Star Wars yerine Star Trek tüketiyorum. Çünkü kendi kabuğumuzda oldukça mutluyuz. Peki ne olacak Marvel'ın bu hali? Bunun cevabı çok basit. Azalarak yok olacak. Üzgünüz ama durum bu. O yüzden bitti diye üzülmek yerine yaşadıklarımızla avunacağız. Mesela ben eski filmleri açıyor ve o güzel günleri anıyorum. Dövizin düşük olduğu, alım gücümüzün olduğu, genç ve heyecanlı olduğumuz o günleri. Marvel da sanki Türkiye gibi solup yok oldu gibi geliyor bazen. Neydik, ne olduk. O halde trene biz de atlayalım ve Marvel gömmeye başlayalım. Woohoo! İlk önce her şeyin nasıl başladığını bir hatırlayalım. Marvel Stüdyosu'nun kuruluşu iki bin yedilere dayansa da biz sinemada Marvel filmlerini görmeye iki binlerin başında başlamıştık. Elbette Marvel film haklarını farklı stüdyolara sattığı için o dönem farklı vizyonda ve tatlı filmler görüyorduk. Ne bileyim doksan sekiz senesinde Blade filmi çıkmıştı mesela. O dönem Spider-Man animasyon serisini izleyen çocuklar hariç kimse bir Marvel karakteri olduğunu bile bilmiyordu. Bayağı korku, gerilim temalı bir vampir filmiydi bu. Bugün hiçbir süper kahraman filminde göremeyeceğiniz kan oranıyla da Marvel'ın sinema yolculuğunun buradan başladığına inanmak bir hayli zor. Bu film gişede yapımcılarının yüzünü güldürünce iki filmi ve sonra kimsenin izlemediği bir dizisi bile geldi. Sonra iki binde X-Men filmi çıktı. Çocuklardan çok yetişkinlere hitap eden bir filmdi ve Marvel bu ciddi çizgide film yapmaya devam ediyordu. Sonrasında ise peşi sıra sonu görünmeyen sinema hanedanlıklardan birine dönüşecekti zaten.
Öteki taraftan iki bin iki senesinde Spider-Man hayatımıza girdi ve bu noktada işte Marvel metodu dediğimiz filmleri izlemeye başladık. O dönem Avi Arad'ın yanında bir de stajyer olarak yer alan Kevin Feige isminde hevesli bir genç vardı. Bütün bu setlerin tozunu yutmuş olan abimiz burada öğrendiği doğruları ve yanlışları değerlendirip Marvel stüdyosunu kuracaktı. Ama iki binlerdeki Marvel'ın izleyici dostu filmlerinin gişe başarıları ve sonra herkesin bu trene atlayıp bir süper kahraman filmi çekmeye çalışması gibi olayları hatırlatmak istiyorum. Ne kadar günümüze benziyor değil mi? Yani bu yaşananlar düşündüğünüz kadar yeni olaylar değil. Bir jenerasyon olarak bir tür sinemasının yükselişi ve yok oluşu gibi süreçlere şahit oluyoruz sadece. Müsaadenizle bu konuyu da biraz açmak istiyorum. Dünyanın dört bir yanındaki sinema yazarları Christian Metz'in film türlerinin dört evresi teorisinde hemfikir olmuşlardır. Primitive, Classical, Revizyonist ve parodik olarak dört ana başlıkta ele aldığımız bu dört evreyi de biraz açıklayayım. Primitif evre, yani ilkel evre olarak çevirebileceğimiz ilk aşamada tür daha kodlarını netleştirememiştir. Yani bunun bir tür olup olmadığı bile tartışmalıdır o aşamada. Temelde tiyatro ile hayatımıza giren trajedi ve komedi türleri her şeyin çıkış noktasıdır. Bunlardan veya bunların sentezinden oluşan bu türler bağlı olduğu sanat dalıyla da alakalı şekil alır. Western'ı örnek olarak alırsak bin dokuz yüz üç yapımı The Great Train Robbery, Büyük Tren Soygunu primitif örnekler arasında anılır. Classical yani klasik evreye girdiğimizde ise artık türün ne olduğu netleşmiş ve o türe dair kült örnekler çıkmaya başlamıştır. Seyirci de beklentisini o türün içeriğine göre belirlemektedir. Western'dan devam edersek bin dokuz yüz otuz dokuz yapımı Stagecoach, Cehennemden Dönüş filmi klasikler arasında değerlendirilebilir. Revizyonist evreyi de yenilikçi evre gibi tanımlayabiliriz. Bu aşamada artık tür sineması kendini yeniden keşfetmeye çalışmakta, hatta deneysel sularda yüzmektedir. bin dokuz yüz altmış dokuz yılındaki High Noon filmi yine burada anılabilecek bir örnek. Son evre olan parodik evrede adı üstünde türün parodisi olarak kabul edeceğimiz işlerin çıktığı ve hani toplumsal tabirle işin bokunun çıktığı aşamadır. Buraya geldiysek türün sonuna gelmişizdir arkadaşlar. Western için bu örnek bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı Blazing Saddles'tır. Şimdi bunları Marvel filmlerine ve süper kahraman türüne bağlayalım. Primitif örnek için bin dokuz yüz yirmi yapımı Mask of Zorro'yu koyabiliriz. Douglas Fairbanks'in oynadığı bu film tam anlamıyla ilk süper kahraman filmidir. Kahramanın süperliği tartışmalı olsa da türün temelleri burada atılır. Birkaç primitif örnekten sonra da türün ilk klasiği ortaya çıkar. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı Superman filmi tam olarak bunu temsil eder.
Beraberinde gelen devam filmleri ve Tim Burton Batman filmleri de bu erada anılabilir. Artık seyirci türün dinamiklerine hakim olmuş ve beklentilerini ona göre biçimlendirmiştir. Revizyonist çağın kapısını da bin dokuz yüz doksan sekiz Blade filmi aralamıştır diyebiliriz. Türü vampir türüyle sentezleyip seyircinin beklentilerini tamamen farklı bir yöne çekmiştir. Sam Raimi'nin Spider-Man yaklaşımı da deneysel tatta şeyler içerir. Bilakis Bryan Singer'ın X-Men'i de öyledir. Bunlar ilk örneklerdir elbette. Sonra Christopher Nolan'ın Dark Knight üçlemesi ve M C U filmleri bu işi zirveye taşımıştır. Ve geldik parodi evresine. Düşündüğünüzden daha da yakın bu aslında. Mesela bin dokuz yüz altmış altı Batman'i bu dönem için bir örnektir aslında. Ama daha tür ne olduğunu netleştiremediği için onu bu evreye dahil edemiyoruz. Bu aşamadaysa Deadpool'un bu işin fitilini ateşlediğini söyleyebiliriz. Hani Zaz ekolünden gelene en süper kahraman gibi işler var elbette ama onları ben revizyonist evrede anmayı daha çok tercih ediyorum. Deadpool'un başarısını takiben The Boys gibi bir örnekle karşılaşırız. Parodi için bundan daha net bir örnek olamaz sanırım. Sinemanın evrimi içerisinde türün doğal gelişimi sebeple yok olduğuna dair bir tespit var ancak ben biraz daha bu mevzuları kaşımak istiyorum izninizle. Süper kahraman balonunun şişip patladığı konusunda hemfikiriz ama türü yüceltenin de çökertenin de aynı stüdyo olması gerçekten ilginç. Ya kahraman olarak ölürsün ya da hain olacağın günü görecek kadar uzun yaşarsın sözünü onaylar şekilde stüdyo, türün hayranlarıyla hiçbir stüdyonun kurmadığı seviyede bir bağ kurmuş ve onların talepleri doğrultusunda bir yol haritası izlemişti. Ama işte daha yolun başındayken bazı kararları almak çok daha kolay oluyor. Filmlerden kazanılan gelirin artması, pastanın büyümesi ve evrenin genişlemesi sebeple bu dünya minimal özelliklerini tamamen kaybetti. Senede iki film mantığıyla ilerleyen stüdyonun sayıyı üçe hatta dörde çıkarması, bir de bunların üstüne senede iki üç dizi koyması seyircide inanılmaz bir doyum yarattı. Artık fast food mantığında hareket eden, size seri şekilde kalorili menüler sunan bu stüdyo sizde bir geek obezitesine sebep oldu. Ve tamamen doymuş bir şekilde gezdiğiniz için de uzun soluklu bir diyet ihtiyacınız oldu. Fakat filmlerle kurduğumuz bağlar, yemeklerle kurduğumuzdan tamamen farklıdır ve o kutsal bağı bir kere kaybettiğimizde aramıza ciddi bir mesafe koyarız. Bu biraz sevgilimizle kurduğumuz bağ gibidir. Nasıl ayrılıklar sonra bir araya gelmeler o eski tadı vermiyorsa, bu filmlerle kurduğumuz bağ da sonsuza kadar sona erdi. Bunu kabullenmemiz lazım.
Çoğumuz inkar safhasını atlattı ama hala bu filmlerin her bokunu takip eden, günü gününe izleyen manyaklar aramızda var. Bu artık uzatılmış toksik bir ilişki. Lütfen vazgeçin. Göreceksiniz, siz de çok rahatlayacaksınız. Yerine koyacak şeyler arıyorsanız teen slasher filmleri tavsiye ediyorum. Her serinin bin tane filmi var. Gerçekten bünyenize çok iyi gelecek. Son olarak birkaç örnek ve kıyaslama üzerinden bir şeyler demek istiyorum. Şu ara vizyonda The Marvels adında ucube bir Marvel filmi var. İlk filmi bir milyar barajını aşmış olan Kaptan Marvel'ın devam filmi. Bu karakter ve yaşadığı şeyler M C U'da yanlış giden her şeyi temsil ediyor. Hani bir ara demiştik ya, stüdyo eskiden hayranların arzularını dinlerdi diye. Mesela bu filmin cast seçimleri sırasında bu duruşlarından tamamen vazgeçtiler. Katee Sackhoff ve Katheryn Winnick gibi çok daha fanların istediği hazır paketler dururken sırf Oscar aldı, Disney ailesinin bir parçası diye resmen torpille Brie Larson isimli karakteri seçtiler. Üstüne aynı Brie'nin antipatik açıklamaları vesaire derken seyirci bu karakterle empati kuramadı. Zaten filmde buna hiç yardımcı olmuyordu. İlk kadın süper kahraman filmini yapma onurunu rakibi D C'ye kaptıran Marvel'ın kudurup bu karakter üzerinden feminist bir hikaye yazması da seyircisine başka bir ihanetti. Marvel'ın zaten yeterince güçlü kadın karakteri vardı ve hikayesinin bu alt metin uğruna mahvedilmesine hiç ihtiyacı yoktu. O dönemin Endgame filmine uzanan hype'ı sebebiyle çok izlenen film devam eden süreçte hiçbir filmde sevilmedi ve istenmedi. Zaten nerede sahne alsa spot ışıklarını üzerine çekmeye çalışan itici biri olmaktan öteye geçemedi. Üstüne bir de bu ucube film çıktı. Hayranlar tarafından kabul edilmemiş üç karakteri tek filme koyup bunun başarılı olmasını beklediler. Üstelik parodi olup olmadığı bile anlaşılmayan film ne eleştirel anlamda ne de gişe anlamında isteneni veremedi ve M C U tarihinin ilk batış hikayesine sebep oldu. Ama hem fanlar hem sinefiller bu acı haberin geleceğini adları gibi biliyordu. Şimdi bir de iyi bir örnek verip konuyu sonsuza kadar mühürleyeceğim. Stüdyo içerisinde ben oldum artık demenin verdiği bir yozlaşma söz konusu. Zaten paranın ve başarının arttığı yerde doyumsuzluk baş gösterir ve yolsuzluklar bunu takip eder. Marvel'ın D C ile giriştiği en iyi süper kahraman filmini ben çekeceğim rekabeti işin sonucunda rakibinin darmadağın olmasına sebep oldu ve zirvede yalnız kaldı. Rekabetsizlik ortamı da yaratıcılığı öldüren bir şey kuşkusuz. İçeriğin kalitesindense çok olmasını daha çok önemsemesi sebebiyle de bünyesinde çalıştırdığı yüzlerce insanı kendine küstürdü ve çoğu yeteneğin de körelmesine sebep oldu.
Taika Waititi bu yolda korkunç bir Thor filmi çekti. Aynı adam serinin en iyi filmlerinden birini imza atmıştı. Chloe Zhao gibi Oscar'lı bir yönetmenden stüdyonun en kötü işini çıkarmaları bile bazı şeyleri sorgulatıyor size. Bu kadar planlı hareket eden bir stüdyonun bu konuma gelmesi elbette üzücü ama hala tek tük iyi işleri olmuyor da değil. Çölde vaha gibi beliren James Gunn'ın son Guardians of the Galaxy filmi bir şaheser olmasa da meselesi olan doğru notalara basan film çekmeyi fanlara bir kez daha hatırlattı. Daha çok taze izleyebildim bu filmi. Bana çok güzel anlar yaşatan Marvel'ın özür mektubu gibiydi bu film. Elbette dilenen her özürden sonra eski haline dönecek olduğunun farkındayım ama bu özrü de özümseyip bağrıma bastım. Bu filmde eski günlerdeki gibi yaratıcı fikirler gördüm. Bazılarına hayran kaldım ve takdir ettim. Bazılarını ekşi bir ifadeyle benimsedim ama özgün bir şeyler izlemek çok güzeldi. Üstelik bunu diğer filmlerde olduğu gibi en farklı süper kahraman filmini yapıyoruz gibi yüksek oktavlı sözlerle de yapmadılar. Tamamen kendi yağında kavruldu, sessiz sakin bir şekilde işini yaptı. Doktor Moreau'nun adası gibi edebi referanslara da sahipti bu film. Hitler gibi mükemmel olmayı kendi çarpık kusursuz dünyasıyla karıştıran korkunç kötü adamları da sahipti. Nazi kampları metaforları, birey olmanın, arkadaş olmanın, aile olmanın ne demek olduğunu anlatan alt metinleri de sahipti. Renkliydi, eğlenceliydi, bu işi yapan herkesin çok zevk aldığı çok belliydi. Öyle güzel bir işti işte. Bize o eski güzel günleri hatırlattı ve kendisi de bu stüdyoya, bu evrene veda etti. James Gunn artık bu güzel dokunuşları D C stüdyosu altında gerçekleştirecek. Umarım hala anlatacağı ve göstereceği özel şeyler vardır. Sonuç olarak acısıyla tatlısıyla yaklaşık on sene süren güzel bir dönemi geride bıraktık. Bunun bizim gençliğimize denk gelmesi ve bir jenerasyonun el kitabı görevi görmesi bizim için değerli. Hiç bahsetmedik ama pandeminin de sektörden götürdüğü şeyler oldu elbette. Ama Endgame'in gerçekten son oyun olduğunu düşünmeden edemiyor insan. Ara ara No Way Home gibi, Guardians üç gibi güzel örnekler göreceğiz eminim. Fakat Marvel hanedanlığının çöktüğünü kabul edip yeni heyecanlara yelken açmamız gerektiğine inanıyorum. Her yaşın farklı bir macerası var kuşkusuz. Sinemada süper kahraman yaşını böyle tamamladı. Onun öldüğünü söyleyenlere çok aldırmayın. Çünkü sinema yaşamaya devam ediyor, sadece kendini unuttuğu bir dönem yaşıyor diyebiliriz. Bu korkunç döneminde biz onun yanında olmaya devam edeceğiz ve sinema hayatımızın eşsiz bir parçası olmaya devam edecek. Bizden bu kadar güzel izleyici. Umarım kafanızdaki bazı soruları cevaplayan besleyici bir video olmuştur. Sizin de Marvel'ın son durumu hakkında fikirlerinizi merak ediyor ve yorumlara bekliyoruz. Aykırı ve hoşça kalın.